Gel. Gel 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 gel.
Gördün mü? Bunlar kırır. Bak bu da aynı. Tehlikeli. Şuradan elinde.
Annem tarhana sarmış buralara. Kışlık tarhana. Bir yandan da hayvanlarımıza yem veriyoruz. Evet arkadaşlar, yola koyulduk. Şimdi bu çiftliğimize doğru gidiyoruz. Dağdaki çiftliğimiz bu. Bir de köyde çiftliğimiz vardı. Şimdi buradakine gidiyoruz. Kurbandan sonra bir fırtına çıkmıştı. Bu fırtınada bizim samanlığımız vardı burada. O fırtına bayağı bir dağıttı onu. Demirler falan hep uçmuş. Onları toplayacağız. Kimileri betonla birlikteydi arkadaşlar. Onları keseceğiz. Kullanılır vaziyete getireceğiz. Burayı düzenleyeceğiz bakalım arkadaşlar. Daha sonra bunları da değerlendireceğiz. Bir de bahçemiz var. Köyde arkadaşlar, orada tavuklarımız var. Sebze ektiğimiz bir bahçemiz var. Orada kuzulara yer yapmayı düşünüyoruz bu profillerden, saçlardan. Şimdi çiftliğimize de geldik arkadaşlar. Zaten gözüküyor şu profiller, demirler. Birazını topladıydık şöyle kenara, hatta inelim de bir gösterelim. Çekelim kenara şunu. Gölgeye çekelim. Evet arkadaşlar, arpamız var burada. Bunun yan tarafında işte samanlığımız vardı. O fırtınadan bayağı zarar gördü. Profiller, çadırlar hep birbirine karıştı. Saçlar. Saçları söktük. Demirlerini de birazını söktüydük. Böyle topladık buraya.
Bunları ayıracağız. Şurada yarım kalan işler var. Bunları halledeceğiz arkadaşlar. Saçları böyle koyduk. Yine çoğu kullanılabilir vaziyette. Şurada da var saçlar. Şurada uçmasın diye üzerine bir şeyler koyduk. Evet, bugünkü işimiz bunlar arkadaşlar. Bu demirleri ayıracağız. Bunları bir düzenleyelim, toplayalım dedik. Bak şöyle betonlarla birlikte yere geçirmiştik. Bunları buralardan keseceğiz. Yine bunlar kullanılır. Daha ileride de var yine. Normalde buraya koyuyorduk arkadaşlar. Burası iyiydi. Bayağı balya alıyordu. Fırtına çıkınca burası kullanamıyoruz artık. Başka bir yer yaptık. O köydeki çiftliğimizin oraya koyacağız balyeleri de artık. Bu sene böyle oldu. Seneye inşallah daha güzel bir yer yapacağız. Hadi bakalım şimdi işlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, burada elektrik olmadığı için güneş enerjisini kullanıyoruz şurada. Buradan kabloyu çektik. Malzemelerimizi hazırladık. Şurada şarjımız var. Kimi civatalı ve spiral taşımız. Bundan şu kaynaklı yerlerden keseceğiz. Böyle şunun gibi.
Gölge geldi de yetiştiremiyor herhalde o.
Abi. Tamam. Şuraya atalım. Burası da böyle güneş enerjisinin sistemleri. Şurada aküyü doldurduğu yazıyor. Ürettiği, çektiği güçler falan var. Şurada da iki tane akümüz var. Jel akü bunlar da. Burası böyle. Mini buzdolabımız çalıştırıyor ayrıyetten burada. Ama bu sıra burada koyunumuz durmadığı için şu an pek kullanmıyoruz burada elektriği.
Şu kovaya koyuver. Yanındaki kovayı ters çevir.
Burası pis.
Pis mi? Başka kova bak ya. Şuna koyuver oğlum. Oh.
Evet arkadaşlar, saçları yükledik. Ben bunları yüklerken babam da profilleri kesiyor, demirleri. Birazdan onları da atacağız.
Gördün mü? Bunlar kırır. Bak bu da aynı. Tehlikeli. Şuradan elinde tut bunu. Tamam keser bu. Akmaz. Oynat kopar olsun. Öyle değil.
Evet arkadaşlar. Ortalığı topladık. Şimdi gidiyoruz. Yola koyuluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi demirleri getirdik. Yer yapacağımız yere, bahçeye getirdik. Şimdi yıkacağız bunları. Ama bu yer yapma işini daha sonra yapacağız. Şu anlık vaktimiz yok. Bir de ekili olduğu için oralar.
Hazıra konmuş. Hazır değil ki onlar ya.
Daha sonra bir ara bakacağız yani.
Düzeltilecek.
Şu bahçeyi bir kaldıralım. Ondan sonra bu işlere bakarız.
Gel. Küçük küçük küçük. Gel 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 gel. Küçük küçük.
Çok iyi o köpekler. Aman.
Evet, bunları yerleştirdik. Burada işimiz bitti. Ön hazırlığımızı yaptık. Bu yer yapacağımız yerde arkadaşlar şunların devamı. Şurada kümes var. Burada yer var. Bunun tam bitiminden şöyle şuraya kadar uzanacak. Aynı hizada olacak. Böyle bir şey düşünüyoruz. Şimdi hadi gidelim bakalım. Evet, şimdi bahçemize geldik. Annem tarhana sarmış buralara. Kışlık tarhana. Bir yandan da hayvanlarımızı yem veriyoruz. Yem saatleri geldi. Akşam yemleri.
Dur kapalı ol. Koyunları atalım.
Evet. Koyunların değil mi?
Ha.
Burada da kuzularımız var.
Onlara şey veren oğlum.
Yeme giren kuzular.
Bu sen söyle. Laf verilecek verir misin?
Vereyim.
Bunları bak bak.
Bunlar da kuzularımızın yulafları. Evet arkadaşlar, bugün böyleydi. Videolarım takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere.